Özgür Mikrofon'da vatandaşlara trafikte karşılaştıkları en büyük sorunları sorduk.
Paketçi motorlar da var, kırmızı ışıkta geçen de var. Bunlar.
Trafikte karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri sebepsiz yere kornaya basılmaları. Mesela sarı ışık bile yanarken ansızın arkamızdan kornaya asılmalarıdır. Ve bir de motorlu sürücülerin dikkat etmesi lazım. Çünkü ansızın araya giriyorlar. Ya bu çok tehlike sonuç üretiyor. Dikkatli olmalarını tercih ederim. Hepimiz için daha iyi olur.
Büyük sorun trafik olduğu gibi sorun zaten. Hiçbir yere vaktinde gidemiyor. Şimdi Lefkoşa'dan geldim, anca yetiştirdim. Bankada sıkışıklık, trafikte sıkışıklık, her yerde sıkışıklık. Bir çözüm gelmesi lazım bu trafiğe artık.
Trafikte karşılaştığımız en büyük sorun eskiden telefonda konuşmalar vardı. Şu anda telefonda oynamaları var insanların. Ve sürekli benim yaşadığım korkum öne bakmaktan ziyade daha fazla arkaya bakıyorum. Çünkü korkuyorum yani insanlar çünkü önüne bakmıyor ve her an bana arkadan gelip vuracak gibi bir korkum var. Daha önce bunu yaşadım. Yani polislerimizin ve devletimizin bu konuda denetimlerini artırmasını daha fazla isterim.
Trafikte karşılaştığımız en büyük sorun yani yolların birazcık dar, araçların çok kalabalık olması. Yani trafik akışını bayağı bir engelliyor yani. Hani iş yerinden en basit bir 6 kilometrelik iş noktasına gidiş gelişimiz hemen hemen bir saati buluyor. Yani o kadar büyük sıkıntılardayız.
Cezaların yetersiz olduğundan yakınan vatandaşlar da oldu. Paketçiler önümüze atılıyor, giderken korkuyoruz diyen de. Yorum sizin.